Operasyona son derece şaşkınım tabii ki. Ee, yani günümüzün e, şartlarında olmaması gereken bir şey. Ülke her gün şehit verirken, her gün şehit haberleri alırken, ekonomi bu kadar kötüye giderken Türkiye'nin, hatta dünyanın en başarılı okulu böyle bir algı operasyonu oluşturulmaya çalışılması son derece şaşırtıcı. Evet. Allah'tan hani ben okuldaydım biraz önce. İdarecilerimiz son derece kibar, görevini yapan arkadaşlara karşı. Onlar da işlerini yapıyorlar. O anlamda hiç kimseye sözümüz yok ama böyle bir algı operasyonunun yapılıyor olması, yapılmaya çalışılıyor olması çok yanlış. Üstelik kayıtlarını doldurmuş bir okul. Yani hani kimin e, duygularını etkilemeye çalıştıklarını anlayamıyorum.
Sabah altı altı buçuk e, saatlerinde e, operasyon başladı. Operasyon sebebini tüm kamuoyu bildiği gibi e, tekrarlıyor. Terör örgütüne yardım, finans sağlama, destek verme suçlarından e, savcılık bir arama talebinde bulunmuş. Mahkemede karar vermiş. E, terör suçlarından ötürü bir soruşturma var. Bizim okulumuzla ilgili bir gözaltı yok. Sadece arama ve el koyma işlemi yapıldı. Bilgisayarları, hard disklere e, el konuldu.